Şimdi Kerem'i de 4 senede ödeyecek büyük ihtimalle. Hepsini 4'e 5'e falan bölüyorsun tabii.
Abi tabii ki hepsini ya 4 senede ödeyince ödemiyor mu kulüp?
Sen devre arasında bugün
Şeyi konuşacağız değil mi? Hakan Safi ödüyor mu? Neyi ödüyor? Kaç para ödüyor filan konuşacağız.
Evet tabii ki.
kiralık gönderdiğin oyuncu var ya, Diego Carlos. 13,5 milyon euro verdin bonservisine. Abi özür diliyorum.
Evet.
Amrabat'a da 12 milyon verdin bonservise.
Talisca'ya 18'e.
Mimovic 6 verdin.
12 artı 2 verdin abi.
12 verdin. Hayır, bugün verdin.
14.
12'yi Amrabat'ı bu sene ödedin. Onu da yaz yani.
Mimovic 6 verdin.
O Amrabat'ı da yaz.
6,5.
Fenerbahçe'nin ödediği bonservisler falan. Hani hep diyorlar ya,
Neneye 18 vermiş.
Tamam abi kestik onu.
şöyle diyorlardı ya.
Ben onu 18'den 3 tane derim. 15 dedik ona. Bak abi Fenerbahçe 100, bak kaba taslak yaptık. Maaşları falan koymadık işin içine.
Tabii tabii.
Maaşlar, menajer paraları, bonuslar sadece bu 100 milyon.
Sadece bonservise gidecek.
32'de geçen seneden var 132 milyon euro. Ben de diyorum ki bu kulübün ekonomisine ne kadar büyük koydular. Yani bu abi bak ya şimdi borç zaten ya geçen bir faaliyet raporu yayınlandı. Faaliyet raporunda birebir yazan cümle şu. Fenerbahçe Spor Kulübü batık. Sayın Ali Koç diyordu ya bana batık kulübü devrettiler diye. Şu anda da teknik olarak yani benim yorumum değil bak bir daha <laughs> söylüyorum. Şeyde yazan ekran görüntüsü de var her yerde zaten. Denetleme kurulunda yazıyor bu. Şimdi bunu nasıl açıklayacaksın bize? Böyle rapor alıp bir de bu yükü bindirdiğiniz kulübün üstüne neye güvenerek bu yapılıyor?
Ben bu süreci neye benzetiyorum biliyor musun? Sen elbette çok net hatırlarsın. Aziz Yıldırım'ın son senesi, Aziz Yıldırım da böyle garip harcamalar yapmıştı.
Son değil o. Sondan bir önceki sene.
Bir önceki sene.
İki önceki sene.
Naniler, Van
Van Persie.
Van Persie senesi.
Persie'ler acayip bir para harcamıştı. Yani o kimden sonra?
Yine kimden sonra? İsmail Kartal'dan sonra.
İsmail Kartal'dan sonra.
Vitor Pereira geldi.
Abi bak o süreçte birebir ilerliyor bu süreç.
90 milyon dolar da orada harcanan para.
Yani aşağı yukarı ondan daha fazla harcanıyor şu anda bonservis olarak.
Peki Barış Bey'le
Pardon 90 kırdırdılar onu. 70 milyon dolardı.
İbrahim Seten Barış Bey'le bir program yaptığında Fenerbahçe ekonomisine dair oradan aslında pozitif yansımalar vardı.
Abi bunlar hiçbiri yoktu ki şu harcamaların şu anda biz kaç bulduk?
Yani
55 mi bulduk? Şu 55'lik para, 55'lik para gömülmemişti mesela.
Şu 3 günde 55. 2 günde.
Ne oldu da belli değildi. Toplamda baktığında 350 milyon euroluk bir geliri vardı yıllık olarak Fenerbahçe'nin. Her şey güllük gülistanlık gözüküyordu şu andaki. Yani yine çok kötü değildir ama bu harcanan paranın karşılığı var mı aslında soruluyor.
Benim korkum ne biliyor musun? Ya biz bu harcamaları yaptık. Bankalar Birliği'nden çıkışı biraz daha erteliyoruz açıklaması gelir diye çok korkuyorum.
Sanmam onu yapma. Onu çok büyük kayıp olur.
Korkuyorum dedim abi, yapar demedim. Korkuyorum çünkü abi neyi yapamayacağı şeyi hani ne
Yapamaz ki.
Her şey yap.
olmaz dedik de oldu. Bir sürü şey sayarız.
Murat bunu yapamaz ama. Bu teknik bir takım şey var. Yani o zaman borsayı manipüle etmiş oluyorsun. Sen çünkü açıklama yaptın banka birliğinden çıkıyoruz diye.
Ya abi ben zaten biraz durumu egzajere ederek söylüyorum.
Yani onun yani onun bağlayıcı
Yani artık bundan korkmaya başladım.
Bunu da yapsalar yeridir diyorsun.
tarafı olmalı.
başka
Yapsalar.
Yani onu demek istiyorum.
bir tartışma konusu da olası gelecek farklı bir yönetime de böyle bir şey bırakıyorsun.
Tabii. Bence büyük sorun o.
Gider ayak.
Eğer
Aslında şunu diyorsun.
Gider ayak.
Burada yük çok büyük, gelmeyin.
Ha. Evet.
Burayı ancak zaten bunu da
Yani acaba seçim yatırımı sadece akılları karıştırmak değil.
Peki Aziz Yıldırım sence neden aday olmuyor? Aziz Yıldırım aday mı değil mi sorusunu açıyorum.
abi değil.
Değil.
Çünkü ben bugün benim yanımdayken telefonla konuşuldu.
Bence de değil. Ben de sordum bugün.
Değil.
Evet abi ben de bugün onun çok yakınlarıyla konuştuğum bir kişiyle değil.
bu arada Archie Brown'a da bu sene bonservis ödendi. Şimdi bak geliyor bu.
Vallahi Archie'yi de unuttuk.
Tabii.
Tabii. Abi bir şey söyleyeceğim.
Archie iş yapıyor diye sahada ben de hiç bakmıyorum onun bonservisine falan.
Ya baba bak Galatasaray kadar bonservis parası ödemiştir ya.
Bak Galatasaray nasıl 75 ödedi?
Galatasaray'dan fazla ödedi. 100 ödedi Galatasaray.
Yok.
75. Niye 70 abi?
Bir daha ödeyeceksin ya.
Ne alakası? 30 ödüyorsun Sengo'ya.
Tabii Archie'ye 8
Tamam 105.
105 neydi o çocuğun ismi?
ödendi.
Yok değil mi?
Sané'ye bir şey ödemediler.
Sané'ye
Onunla imza yaparız. Bir de kaleci alacaksın.
Bonservis saydık ya şu anda maaşa girmedik.
Kaleci alacaksın bir de.
ne oldu? 105.
105.
Kaleci alacaksın.
Aynen.
Aynı. Aynı. 3 aşağı 5 yukarı aynı.
Ama Galatasaray abi şimdi şöyle yalnız Galatasaray
Kaleci alabilirsen alacaksın galiba. Hayır
Kaleci.
abi Galatasaray'da şöyle bir şey var.
alabileceğim bilmiyorum bu arada.
Galatasaray'da bir de sen şimdi kadronda bulunan oyunculardan sattın. Sen Fenerbahçe bu sene sadece genç bir çocuğu gönderdi, Yusuf'u. Onun dışında göndermeye sizin az önce böyle onu gönder bunu gönder dediklerim var ya senin. 15'i gönder, 13'ü
Bu arada
Baba bekara karı boşamak kolay
gönder. Hayır.
Yusuf'un da daha
diyorsun ya işte sen.
Yani 13 abi onu diyorum.
kesinleşmedi ama bildiğim kadarıyla değil mi?
13'ü gönder 10 ya olmasa bunları yapamıyorlardı zaten.
Yusuf olmuş.
Tabii. Limit yok demişti ya geçen hafta. 13'ü 15'i de şöyle gönderiyorsun yani. Bugün Fenerbahçe'nin yani mevcut gelenlerle beraber maaş bütçesi 120-130'ları buldu bu arada. Yani evet. Gönderdiklerine de maaş ödeyerek göndereceksin. Az önce söyledim bak çok çarpıcı.
Tabii Djiku'yu bile aynı.
Yani sen Amrabat'ı gönderdin değil mi? Daha Amrabat'ın bonservisini 12'ye daha yeni aldın. Yani Haziran ayında yürürlüğe girdi ya da Temmuz'da. Yani bu sene Amrabat senin bonservisli oyuncun oldu. 5 milyona yakın para kazanıyor. Şimdi nereye gönderdin? Diyelim ki Konya'ya gönderdin.
Como'ya. Konya'ya gönderemezsin de.
Kimi gönderdin Konya'ya?
Amrabat'ı. 500 bin eurosunu sen Konya ödeyecek, 4,5'unu sen ödeyeceksin. Como'ya gönderdin, 700 bin eurosunu Como ödeyecek, 4,3'ünü sen ödeyeceksin. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Bak korkunç bir plansızlık var. Ben Fenerbahçe'nin buradan nasıl yani bu yabancı sayısını gelenlerle beraber nasıl 14'e düşüreceğini gerçekten çok merak ediyorum.
İşte
Abi onu merak etme ya.
Haluk'un bu sözün üstüne de yani aday olmak Ali Koç'un karşısında büyük cesaret şu anda.
Laf söylenmez diyorsun. Babacığım bir şey söyleyeceğim.
Bu tabloda.
Bugün aday olmayacaksa, hayır abi bugün aday olmayacaksan niye efsane başkansın?
Hakikaten büyük. Bence çok zor.
Neden arkadaş?
Onun için demiyor. Genel olarak diyor aday olmak çok zor diyor.
Hayır abi Aziz Yıldırım sen olacaksın.
Zor, yani çok zor.
Bak hiç kimse
Ha Aziz Başkan'dan bahsetmiyorum.
Abi sen niye bu Aziz Yıldırım'ı sürekli bir sahaya çekmeye çalışıyorsun?
olmasın Aziz Yıldırım olsun. Neden çekmeye çalışıyorum?
Yok merak ettiğim için soruyorum.
Şundan söylüyorum kardeşim. 10 bin tane imzayı, 16 bin imza istiyoruz ya.
Evet.
Mesela bunlar hep gel gel yapıldı filan. Abi bu kadar imza niye toplandı?
Evet. Tam toplanmadı içine gelmiyorum diyor adam.
Nasıl?
Ya
Tabii o
Yani 16
16 bin toplanmadı diyor.
16 bin.
bin diye öyle bir şey koydun ki 20 16'yı
Aynen.
E tamam.
bulsan yine olmayacak diyor. Hayır abi. Kesinlikle onun da gelmesi lazım. Onun da çıkması lazım ki Fenerbahçe'de efsane başkansan çıkın sahaya, kozlarınızı paylaşın. Birisi gölgenin arkasında kalmasın. Hangisi kazanıyorsa üçünden bir tanesi.
Abi bu mantığına göre o zaman bir sürü adamın daha mesela Mehmet Ali Aydınlar da çıksın o zaman.
Herkesin inmesi lazım aynen.
Ne zaman çıkacaklar abi o zaman?
Abi senin şurada ben de Murat'a katılıyorum orada.
Bu zaman çıkmıyorsan.
Aziz Yıldırım kazanamayacağım seçime girmem diyor abi.
İstemiyorum diyor adam, ben iki kere ben diyor ki beni
Girmem diyor.
Mehmet Ali Aydınlar hiç sahaya çıkmadı ki.
çağırdınız.
Aziz Yıldırım sürekli sahada.
Hayır tamam. Hayır Aziz Yıldırım.
Toplantılar oldu.
Hayır Aziz Yıldırım diyor ki beni geçen sene çağırdınız geldim seçmediniz diyor.
Bir ekip onu...
Bir daha da gelmem diyor.
Tabii iki kere seçim kaybı.
Geleceksem de ön koşulum var diyor. 16 bin imzayı getirirsiniz gelirim. Onun için gelmem çünkü geçen sene çağırdınız beni kongrede yalnız bıraktınız diyor.
Yani bu... Abi bundan sonra demek ki baba da şey gibi o da locaya çekiliyor. Hiç bu işlerle alakası kalmayacak.
Evet. Aynen öyle.
Yani bunu yapacaksa hiç karıştırmayacaksa ortalığı mükemmel.
Tam olarak böyle. Tam olarak böyle. Hiç karıştırmıyor.
Bana sorsa hep beraber çıksalar Saadettin Saran, Ali Koç, Aziz Yıldırım olsa en ideali. Üçünden en iyisi seçilse.
Hiç şey yapmıyor. Bütün yöneticilerini de serbest bıraktı. Zamanında kendisi de çalışmış. Çalışma potansiyeli olan herkesle görüşüyor.
Bazılarını Saadettin Saran'ın listesinde göreceğiz. Bazılarını Hakan Bilal Kutlualp'in listesinde göreceğiz. Bazılarını belki Sayın Ali Koç'un listesinde göreceğiz.
Hakan Bilal Kutlualp açıkladı mı?
Açıkladı. Yani imzayı toplamış, açıklayacak.
O da var, sonda sayıyoruz 4 kişi. Yani keşke Aziz Bey ve hep Fenerbahçe'si.
Yani Aziz Bey olsaydı Hakan Bilal Kutlualp olmazdı. Yani her türlü 3 olurdu. Ya onun birebir beyanı bu kardeşim. Beni çağırdınız, geldik. Seçmediniz. Ya ben de devamlı can sıkıntısı gibi bir sene sonra hadi bir daha gel, bir daha kurtar. Bu sene olmazsa bir daha mı geleceğiz diyor yani. Bu sene olmadı, sonra bir daha kongre var. Zaten şimdi seçileceksin, 2 sene sonra bir daha var bu arada kongre. Yani normal tarih, bu olağanüstü olduğu için bir de normal tarihinde var.
Tabii. Bir hafta sonra yani.
Aynen bir iki ay, 2 yıl sonra ya.
Ha ben şeye gitti aklım.
25-27.
Önce yeterli sayı toplanamayacak.
Tabii o 13-14 zaten ilk verilen orada toplanamayacak.
13-14 olmayacak, 20'sindekinde olacak.
Burada da ilk kez yani Fenerbahçe bu kadar geniş katılım hep statta yapıyordu. Bu sefer statta da yapmıyor. Yani nasıl bir düzen kurulacak? Çünkü Kenan Evren Lisesi arazisinde yapılacak. Hani inşallah bir sıkıntı olmaz. Yani eğer o eski katılımlar olursa, çünkü orası nasıl alacak o kadar insanı ben bilmiyorum.
Tabii. İzdiham olur ya.
Yani ya tabii iklim Eylül sonu, yağmur olabilir, çamur olabilir, sıkıntı olabilir. Yani özellikle ilk gün, çünkü ilk gün mali, şimdi bir sürü insan da Mali Genel Kurul'da gelip orada yani böyle çok seven Fenerbahçe kongreleri var. Ben çok takdir ediyorum.
Konuşmak istedim.
Benim öyle bir yeteneğim yok, bilgim de yok. Alıyorlar, bilançoları inceliyorlar. Mesela bunu en çok Sayın Hulusi Belgü yapardı yönetici değilken. Abi bütün Hulusi abi kulüpteki muhasebeden daha iyi bilirdi Fenerbahçe'nin bilançosunun okumayı. Hazırlanırdı hem Aziz Yıldırım döneminde <clears throat> hem Sayın Ali Koç döneminde.
Bir de muhalifken değil mi?
Muhalifken onu diyorum. Şimdi muhakkak onun gibiler olacak. Yani bir de bir seçim ortamı var. Yani sonuçta Saadettin Saran'ı destekleyenlerden de birileri çıkacak, konuşacak Mali Genel Kurulu'yla ilgili. Özellikle cumartesi günü çok önemli. Yani orada güvenlik, insanların oraya sığması, izdiham olmaması. Umarım bunun altı, çünkü Ali Bey ilk söylediğinde cumartesi statta yaparız. Pazar sandıkları Kenan Evren'e kurarız demişti. Ondan da vazgeçilmiş. Bir diğer konu, olağanüstü kongre diye kurulları seçmiyorlar. Niye kurullar seçilmiyor? Yani Saadettin Bey başkan geldi, niye Sayın Ali Koç'un kurullarıyla çalışsın ki? Yani onun sicil kuruluyla, onun disiplin kuruluyla, onun balotajıyla niye çalışıyor? Yani mesela bunlar olmuyor. Gerek yok bunlara. Ama bakalım yani ben şunu görüyorum. Ben Sayın Ali Koç'ta ne 2018'de ne 2024'te hiç kaybedeceğine endişesi yoktu. Çok emindi kazanacağından. Ben ilk kez o endişeyi görüyorum. Yine kazanabilir. Çünkü Fenerbahçe her zaman iktidar güçlüdür kongreye girdiğinde. Ama o rahatlık yok bu sefer. 18 ve 24'teki rahatlık yok. Bunu çok net görüyoruz.
Bir de senin söylediğin ilk çıkış noktasından üçü birden girse Ali Koç şanslı olur. Benim düşüncem.
Tabii.
Bence de.
Çünkü bölüyorsun muhalefeti.
Ondan bütün tepkiyi böyle.
Bölünüyor tabii.
Tabii tepkiyi böyle.
Öbür türlü o ortada 10.000 oy var dediği.
Aziz Bey'in oyu ortada şu anda.
Oradan muhalefet çok daha beslenecektir.
Şunu da yapmayacağım diyor. Onu da söyleyeyim. Aziz Bey ben kimseye de işaret etmeyeceğim. Yani şuna verin, buna verin, Hakan Bilal'e verin, Ali'ye verin, Saadettin'e verin demeyeceğim diyor.
Evet. Evet.
Hatta biz de ona şunu dedik. Yani ben öyle bir diyaloğum yok ama konuşan arkadaşlar zaten böyle olması gerekiyor. Bir yer söylediği zaman karışır o aritmetikler.
Evet tabii bu arada kısa süre önce
Söylenenin tuttuğu görülmemiştir abi. Hep tersi olur. O kimi gösterirse tersine yarar.
Nasıl yani? Tam onun için diyorum, hiçbir şey söylememesi artıdır bu dönemde.
yani hatta ben Hakan Bilal Kutlualp'in bile girmesinin Sayın Koç'a yine bir oy avantajı olacağını düşünüyorum.
Ya orada bir birleşme olabilir son anda, bilmiyorum. Yani hiç duymadım. Şu an için Saadettin Bey'in tarafında öyle bir beklenti de yok, düşünce de yok birleşme gibi.
Hareket yok.
Ama abi kongredir bu. Son ana gelirler, son anketlere bakarlar. Orada bir birleşmenin fayda getireceği gözükürse.
Hatta Galatasaray Kongresi'nde öyle bir şey oldu değil mi? Metin Öztürk son anda Sayın Başkan'ın
Dursun Özbek'in listesine mi girmiş? Öyle bir şey oldu.
girdi, evet, adaydı, vazgeçip, değil mi?
Aday olacaktı. Evet. Yani niyeti vardı falan gibi öyle bir şey oldu galiba ya.
O iptal olmuştu o seçim.
Aynen.
Sonra Dursun Bey'e,
Metin Öztürk'le Eşref Hamamcıoğlu yarışacaklardı. Burak Elmas seçimi erteleyince hukuki olarak bir şey olmuştu ama evet.
hayır, son anda bir şey olmuştu ve eli de güçlenmişti.
Sonra Dursun Özbek aday oldu. Çünkü aday olamıyordu Dursun Özbek.
Hı hı.
Seçim yenilenmeseydi yani o hukuken bir süreç olmasaydı Dursun Özbek aday olamıyordu. Dursun Özbek aday olduktan sonra Metin Öztürk Dursun Özbek'le birlikte hareket etmişti.
Evet. Peki Kerem Aktürkoğlu.
Abi bu arada chat yanıyor. Galatasaray konuşun, Galatasaray konuşun, Galatasaray konuşun diye çıldırmıştım daha diye.
O zaman Galatasaray'a Kerem Aktürkoğlu üzerinden dönelim.
Kerem'e bir...
Niye? Hayır. Kerem
Hayır, onu
<laughs>
Aktürkoğlu Fener.
konuşmadan geçmeyelim şimdi.
Evet.
Tabii ki ona geliriz abi.
Fenerbahçe
O geliriz ama istiyorsan şöyle alevlendireyim ortalığı. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray'da. Şimdi Ederson'u Fenerbahçe kaynakları Fenerbahçe'nin aldığını söylüyorlar. Galatasaray'daki son durum ne sende?
Galatasaray kaynakları büyük bir sessizlik içinde şu anda. Yani onu söyleyeyim.
<laughs> Bu sessizliği neye yormamız lazım?
Yani ben şöyle abi
Fırtına öncesi sessizlik mi?
Asaletimden mi?
ben şuna yorayım.
Stresten sessizlik.
Baba bir dakika Kerem'e bak.
Ne?
Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulübü. Fenerbahçe için elimden gelen her şeyi vereceğim. Türkiye'nin en büyük ve en şerefli kulübüne geldim.
Doğru söylemiş.
Şimdi ben Fenerbahçe en şerefsiz demem tabii de.
Şerefsiz kimse.
Şerefli demedim.
Tabii o.
En büyük kulübüne geldim dedim.
Ha, en şerefli kulübüne geldin mi demek abi? Şimdi sen neyse şimdi sen herhalde ben buradan kılıcı çekeyim böyle şey yapayım istiyorsun.
Şimdi yani.
Böyle tam ben böyle konuşmaya başlayayım.
Böyle bir şey demiş mi abi? Ona bir bakalım da önce.
Bir bakın da abi evet.
Abi bunu ekrana
demiş diyorlar.
En şerefli kulübüne geldim filan.
koyarlar mı ya?
Rejiden
Abi bu arada Fenerbahçe şerefli kulüptür. Galatasaray şerefli kulüptür.
Tabii ki hepsi şerefli kulüptür ya.
Beşiktaş şerefli kulüptür.
En olmaz yani. En
Bunu ayıran belki şerefli olmayabilir. Yani bunu diğerlerinden ayıran şerefli olmayabilir. Onu söyleyeyim. Hani çünkü şerefli kulüp, en büyüğüne geldim, en şereflisine geldim filan. Bu ülkenin bütün kulüpleri şereflidir.
abi gereksiz tribün hareketleri bunlar ya. Keremcim.
100 yıllık kulüplerdir. Yani böyle bir acayip yükseğim şu anda. O yüzden ben bir fren yapayım.
Ben alayım mı abi senden önce?
Al. Yani
Ben şöyleyim mesela. Fenerbahçe olarak bakış açım şu. Şimdi iki tane Kerem var benim açımdan. Galatasaraylı Kerem, Fenerbahçeli Kerem. Galatasaraylı bölümünde Galatasaraylıların tepkisini anlıyorum. Neden? Galatasaraylı kaptanlık yapmış. Fenerbahçeli ilgili bazı olaylarda Çok ön almış, kendini bayrak yapmaya çalışmış bir gidişi de problemli olan bir futbolcunun şu anki durumuna çok öfkeleniyorlar ve bu öfkeyi anlayabiliyorum bir noktaya kadar. Fenerbahçe açısından da iki tane hareket yaptı. Şimdi iki tane pozitif hareketini gördüm. Birincisi bir futbolcunun yapabileceği en şerefli şekilde, yine mevzu iş madem şereften açılıyorsa, Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nden kopmasına sebep olacak bir performans gösterip elinden gelen her şeyi yapıp tam bir gerçek Fenerbahçeli edasıyla Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nden eden golü attı. Performansını sonuna kadar gösterdi. Bunun tersi olsaydı çok eleştireceğimiz adamı burada övmemiz lazım. Bu birinci hareket. İkincisi Fenerbahçe transferi yapamayıp dönüş uçağına bindikten sonra Benfica kulübüne gitti. Kardeşim ben kesinlikle şey istiyorum dedi. Fenerbahçe'ye gideceğim, söz verdim. Siz beni bırakmazsanız ben idmana da çıkmayacağım. Her türlü acayipliği yapacağım dedi ve transferin olmasını sağladı. Bu ikisi önemli performans bana göre onun açısından. Ama şu bölüm şimdi mesela iyi performansla palyaçolu birbirinden ayıran hareket ne biliyor musun? Sağda birisi sağda yapılıyor. Öteki sağ dışında yapılıyor. Ağzınla yapıyorsun. Elinle kolunla yapıyorsun. Yani buralarda bu kategorizasyonlar çok sıkıntılı işler. Bunlara gerek yok. Ya bak özellikle de tavsiye ediyorum. Ben çok başarılı olmasını istiyorum. Fenerbahçe'ye de çok şey katacağını düşünüyorum. Ama ya zaten sinir uçları iltihaplı iki camianın arasında kalıp bu tip hareketleri yapmasını da hiç tasvip etmiyorum. Çok doğru da bulmuyorum. Bu konuda daha dün şey konuşuldu abi, Galatasaray affetsin şey olsun ya ne bileyim izin versin vermesin konusu konuşulurken hani şimdi en şerefli olunca
Galatasaray Başkanı, Genel Sekreteri Kerem Aktürkoğlu'nun bu şerefli şerefsiz açıklamalarından dolayı şey yapabilirler şu anda. Mutlu olabilirler. Galatasaray Başkanı'yla Eray Yazgan. Dün diyordu ya Eray Yazgan. İşte şu biz böyle ligin abisiyiz, hamisiyiz. Bak sen izin verirsen böyle konuşturursun. Ya bak abi bu ilk ne ilk ne son Murat. Yani sen zaten bu iki dediği çok doğru. İki camia arasında sinir uçları sürekli dokunuluyor. Sürekli problem yaşıyor. Ya arkadaş sen değil miydin daha bundan bir sene önce şampiyonluk kutlamalarında en şerefli, en büyük dediğin kulübe ana avrat küfreden? Sen değil miydin abi? Sen küfrediyordun. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlaması otobüs üstünde küfrediyordun. Bugün Fenerbahçe şapkasını takınca, kaşkolünü takınca mı en şerefli kulüp Fenerbahçe oldu? Ya en şerefliden kastı ne biliyor musun? Fenerbahçe'ye en şerefli demiyor. Başka bir mesaj veriyor aklınca. Ya onlar planlanmış, konuşulmuş hepsi. Yani sen Fenerbahçe taraftarına şirin gözükmeye çalışıyorsun. Baba yap bunu. Yap ama eski camiana, formasını giydiğin, kaptanlığını yaptığın camiaya böyle bu laflar senin boyunu aşar.
lafla yapma abi, bunu performansla yap.
Senin boyunu aşar.
Performans olsun ya. Gayet gol at. İyi futbol oyna. Hatta açık abi iki tarafa teşekkür et. Galatasaray'da dostumuz de. Bir dostluğun başlangıcı oluyor ya. Niye hep düşmanlığın başlangıcı oluyorlar? Ben bunu anlayamıyorum abi. Ateşin altına odun atıyorlar sürekli.
Şimdi bu çocuğun şimdi kendi başına yapma ihtimali de yok büyük ihtimalle.
Tabii söyletiyorlar ona ya.
Ya ne gerek var mesela? Şuna ne gerek var ya?
Abi bunlar çok büyük laflar.
O kadar basit bir cümle gibi gözüküyor ama o kadar yanlış bir yere gidiyor ki iş.
Büyük laflar. Bunlar çok büyük. Kerem Aktürkoğlu'nun boyunu aşar bu laflar. Bu laflar onun boyunu aşar.
Bunu Galatasaraylı da söylese açar.
Bak kimseye müsaade edilmemesi lazım.
Yani o şekilde söylüyorum.
Ya sen yani koca bir camiaya şerefsizlikle filan itham etmemen lazım abi.
Ya şerefsiz dememiş de yine de şey yani o çıkıyor.
İbrahim abi. Yani çok sıkıntılı laf ya İbrahim abi.
Abi ben Türkiye'de şu şeyden çok karşıyım. Yani her yerde şeref, onur, namus abi bunlara girmeyelim. Hiçbirimiz girmeyelim.
Böyle saçma şey olur mu abi ya?
Çok gereksiz bu konular. Çıkamayız. Çünkü bu ülkede abi kimsenin ahlakını ölçmeye, şerefini ölçmeye hakkı yok. Ya ben bak çünkü ne yap?
Evet abi.
Şimdi bana inse bir eski bir Fenerbahçeli futbolcu Galatasaray'a imza atıp Türkiye'nin en şerefli kulübüne geldi dese Haluk ne hissediyorsa onu hissederim. Ya ben şerefsiz miyim kardeşim derim bu kulüp olarak. Gerek yok. Yani ki bunu bu kulübün başkanı Sayın Ali Koç 2018'de geldiğinde fair play dedi. Tüm Anadolu kulüplerinin o zaman bir sıkıntı olmuştu.
Herkese farklı şey hayal.
Ya
Pandemi zamanı bütün Anadolu kulüplerinin formaları Fener'de satıldı vesaire vesaire. Şimdi oradan buraya geçiş çok sert. Alıcısı var mı? %100 var. Şu anda genç 15-20 yaş arası şu anda bunu aldı.
seni yönlendirmen gereken ekip seni yönlendiriyor şu anda abi.
Çok bayılıyor. Zaten paylaşıyorlar şu anda.
O ekip, o azgın ekip, o azgın çoğunluk seni yönlendiriyor.
Aynen öyle. Bu arada da biz demin liste yazarken Talisca'yı yazmadık.
Bak. Var ya.
Sercan Hamzaoğlu haber girmiş.
Ne diye?
İki tane kulüpten ciddi teklif geldi Fenerbahçe'ye. Ya belki de Fenerbahçe Talisca'dan çıkacak. Ya Asensio'yu alıyorsan zaten
Vallahi hiç fena olmaz biliyor musun?
Olabilir.
çıkman gereken Talisca zaten.
Kesinlikle çıkman lazım.
Yani Asensio geliyorsa, İrfan Can duruyorsa, Duran varsa, baktığın zaman yani eğer bir de tabii teklif geliyorsa yani hani adam hadi git diyemezsin ama çünkü bugün de gördük ki fiziksel olarak olmuyor yani çok geride.
Evet. En mantıklı.
Yani Gençler karşı bile o yenilen golle evet Liva çok hatalı ama Talisca da hatalı. Tuttu adamı bırakıyor falan. Saha içinde hiç, hep eksi birsin zaten. Yani tamam müthiş bir şut attı yine. Kaleci son anda çıkarttı. Ama onun dışında yok.
Bu arada Archie Brando Benfica maçında bir tane ikinci şeyde adamı nasıl kaçırdı?
Abi millet coştu vallahi. Sport Mediaset
Evet.
Livakovic'in kurtardı. Peki sevgili Haluk, Galatasaray camiasında bu dün özellikle Sayın Başkanı bile
yaralı çocuk zaten abi. Sürekli bunu...
hedef alan bu gerilim, bu detay, o konuda camiadaki tepkiyi bize aktarır mısın?
Abi onlar kendini ben her türlü yanlış buluyorum.
Yani senin kişisel düşünceni biliyorum. Hı hı.
Yani neden yanlış buluyorum? Yani abi beyaz bir sayfa açarsan beyaz bir sayfanın karşılığı olur. Bak sen beyaz sayfa açtım diyorsun. Beyaz sayfayı açtığın adam şerefsizlik falan diyor. Haysiyetsizlik diyor. Bir şeyler diyor kendi kendine saçmalıyor. Yani böyle bir ne diyor?
Tam öyle dememiş Haluk. En şerefli diyor.
En şeref ne demek abi? Yani şimdi en şerefli derken diğeri ne oluyor? Mesela Beşiktaş ne oluyor?
Daha az şerefli oluyor.
Ya öyle saçma şey olur mu abi? En şerefli camia. Ben şerefli camiasına geldim dersin. Ona da anlarım. En büyüğüne dersin, onu da anlarım. Bu senin bakış açındır.
Yok, Murat'ın dediği gibi. Hatta
En şerefli denmez abi. Bunlar çok...
En büyüğüne geldim dersin.
Buna eyvallah abi. Öyle gör.
Çocukluğumda tuttuğum takıma geldim dersin.
Bak bunların hepsine eyvallah abi.
Ben bunlara hiç sorun yok.
Ben bunların hiçbirine bir şey demem.
Ama abi şeref, haysiyet, namus ki yani şimdi
ya çok üstüne basa basa söylemiş. Hani bir kere ağızdan çıkmış desem hani Savunacak bir yer bulamıyorum ben.
Ya sorun ne biliyor musun abi?
Bunun savunacak tarafı yok abi.
İnşallah hiç olmaz. Hiç de başına gelmesin. Hep de Allah ayağını düz bastırsın ama yarın bir maçta kötü oynarsın, bir şey olur. O tribün seni ıslıklarsa ne diyeceksin mesela dönüp?
Bir ay önce sen ikiye ayrıldığını düşünüyordun Fenerbahçe camiası.
Girme bu işlere işte onun için. Artık o kesim çok azaldı. Yani son dönemde Kerem'in hakikaten bir duruş sergiledi. Son gün işte maaşını artırılıma rağmen Fenerbahçe gelmesi muhakkak Kerem'e ilk başlarda 80'e 20 ise şu durum şu anda bence 70-30 daha pozitif.
Bu arada şöyle söyleyeyim, basit hesap. 25'e alacakken 75'e aldı Fenerbahçe aslında Kerem.
Yani maliyetlendirirsen hani
Tabii tabii.
Ya o bölüm inanılmaz abi zaten.
Şampiyonlar Ligi'nden elinden giden.
Onu hiç
Onu söyleyeyim.
Hani orayı geçtik artık.
açıklamayacağım.
Oraları ben o konuda hani Kerem transfer artık burada hani geçmişte yaşayamayız. Artık orada bir şeyler oldu. Burada da başarılı olsun ama
Bu arada o detayı da açıklayalım. Belki bilmeyen vardır. Galatasaray eğer
Rüçhan hakkı dedi dün.
evet bekleseydi UEFA Avrupa
Aynı paraya alma hakkı önceliği vardı. Aynı paraya.
Ligi'ne yazamayacaktı. Yani Avrupa Ligi'nde ilk
Abi şimdi bugün en şerefli camiaya geldim diyor ya. Galatasaray'a gelmek istedin önce. Galatasaray seni istemedi.
Bak abi görüntülerde falan bayağı tam.
Galatasaray'a gelmek istedin, istemedi Galatasaray seni. Dönmek istedin Galatasaray'a. Yani şimdi bunlar abi bak bunlar böyle bir boyunu aşan laflar bunlar. Yani bak bu
Bir de bence son lafı değil ha. Bence bu ilk laf. Nasıl başlarsa öyle devam ediyor maalesef.
abi çünkü niye gazı aça aça gidecek?
Pizza kulübesi gibi devam ediyor.
aslında bu açıklamanın üstüne tabii tartışma bu noktaya geldi maalesef ama asıl sormak istediğim yani bu 25 milyon euroluk
sport medyası hep güvenilir bir şey mi?
Bence değil ama onu da söyleyeyim. İlkay Gündoğan'a şey olmuş değil mi? Teklif yaptığınızı yazmışlar.
Evet öyle yazıyor.
Herkes bir şey yazıyor şu anda.
neresi için? Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe. Evet.
Şu anda artık Fenerbahçe'nin ihtiyacı var İlkay'a. Galatasaray'ın daha derinde. Galatasaray bence Hakan'a ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin İlkay'a ihtiyacı var.
Ben tam tersini düşünüyorum.
Bir de Hakan alırsak bize bir altı <laughs> yer kalmadı bizde.
Hayır. Hayır, Galatasaray'da da bence daha farklı bir boyut getirir İlkay.
Hakan
Ben olsam İlkay'a giderim Galatasaray.
Abi Hakan Çalhanoğlu çocuk kendi bilekleri kesecek.
Kötü değil ama Lemina var, Torreira var.
Hayır bilekleri kesecek duruma geldi. Alsın beni diyor baba.
<laughs>